Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve köy bulmaya çalışacağız. Bölüm 3. Ya ben böyle hatırlıyorum. Bölüm 3 gel. Arkadaşlar, üzerimdeki demirleri bitirdim. Ve kostümüm bu kadar oldu ve şimdi arkadaşlar köy bulacağız. Ben evimi kaybettim arkadaşlar. Muhtemelen ölmek zorunda kal. Aha. Burada mı öldüm ben? Ya bile ben hatırlamıyorum da nerede öldüğümü de unuttum. Köy bulmaya çalışacağız. Köy. İlerlerde köy olmalı yani. <gasps> Arkadaşlar, köyler buralarda bir yerde. Olmalı. La ben buradan geçmiştim. Arkadaşlar, ben burada bir yerde öldüm de. Burada bir yerden ben geçmiş olmalıyım. Ne şuralarda köy olmalı. Şuradaydık biz, şuradan geldik. Köy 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 köy. Köy. Tekrardan ölüp arkadaşlar ben kendi eşyalarımı alırım da. İyi göremiyorum ya. Köy. Bulamıyorum ki, gözümden mi kaçıyor acaba? Ki köy yok. Köy bulamadık galiba. Köy. Köy, elma dersem çık, baba dersem çıkma. Baba. Elma. Tamam, çık. Neyse, bizim evimiz, gidelim öbür taraftan bir başlayalım da evimiz yok. Buralarda bir yer. Oo, love. Anda köy. Billahi buldum. Ay, gören golenli köy. Anda golen de. Bana mı geliyor bu? Bana da olmasın da. Allah! Tamam. Allah geliyor baba. Kaçalım buradan.
Oh. Oh. Oğlum ölmez. Allah. Öldürdüm. Zar zor ediyor oğlum bunlar. Arkadaşlar arıların şurayı ben merak ettim. Bırak oğlum bırak. Bir şey anlamadım. Durun arkadaşlar, bu köyü ben darma duman edeceğim. Çok. Tamam, aldık çakı da. Bütün köy gidecek. Şimdi bütün aga. Şimdi bu köy gitti ki. O dur şuradan. Şuraların içinde zümrütler var. Onları alalım. Bana şeyler var. Oo. Oo. Köy vallahi seni pişman edeceğim. Oğlum siz hala mı burada geziniyorsunuz? Baksanıza. Hayvancıklar, iyi hayvancıklar da girecek. Darma. Ne edeceğim bu köyü? Bunun içinde ne var? Kardeş köylü mü var? Burayı da yık. Artık hiçbir şey yok bu köyde aga. Bu köy başınıza yıktım aga. Arkadaşlar bu köyü başlarına yıktım.
Şimdi arkadaşlar bu köyü başladığını yıkarım. Evet. Oo, şurası hala gitmemiş. Oha, kömür. Gitti arkadaş köy. Bir golemle korunmaz ki bu köy. Ah, gitti şeyler. Baksanıza arkadaşlar, ne kadar güzel bir köyleri vardı eskiden. Aa, şuralar hala yıkılmamış. Evet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna giriyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Ben arkadaşlar şimdi ben de bir uyuyayım. Çünkü evimizi bulamayacağız. Hep daha iyi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. 2 saniye birazcık daha bekleyelim. Üstümüzü biraz yapalım. Evet. Durun. Arkadaşlar yeni bir şeyler ekleyeceğiz ve sonra videoyu bitireceğiz. Burası ya. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bekleyebilir misiniz? 2 dakika falan, birkaç dakika kaldı videomuzun bitmesine. Ana kılıçlarımız bundan değildi. Kılıçlarımızın hepsi şu şeyden. Onu unutmuştum. Arkadaşlar öbürkü bölüm çiftlik yapacağız. Çok güzel olacak. Öbürkü bölüm çiftlik yapabiliriz. Çok güzel yapmayı planlayacağım. İşte zırh şu şeyden lazım. Allah kapattım ya. Of.